Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu videoda arkadaşlar P K X D'de creator olmakla ilgili tüm merak edilen soruları bugün sizlere cevaplayacağım. Ee, arkadaşlar ben geçen hafta bir tane video atmıştım creator olmakla ilgili ve bir sürü soru gelmişti. Orada arkadaşlar e, en çok sorulan soruları aldım ve bu videoda sizlerle birlikte cevaplayacağım onları. Şimdi arkadaşlar bu videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak çoğunuz video indirmeden ya da YouTube kanalımız olmadan creator olabilir miyim diye sormuş. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir iki yıl, yaklaşık iki yıl önce, bir buçuk yıl önce bu evet vardı. Hani YouTube kanalınız olmadığı halde creator olabilirsiniz. Ancak arkadaşlar Instagram ya da TikTok hesabınız olması gerekiyordu. Ve çok fazla takipçiniz olması gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam TikTok'ta elli bin e, takipçi, Instagram'da sanırım bir otuz bin falan vardı. otuz bin takipçiniz olması gerekiyor yani. Eğer creator olmak istiyorsanız. Bu arkadaşlar yaklaşık bir buçuk yıl önce. Ama şu anda e, şartlar değiştiği için sadece YouTube açık olacak arkadaşlar. Ve sadece YouTube'dan e, başvuru yapabilirsiniz. Yani şu anda P K X D sitesine gittiğiniz zaman orada creator'lar ilgili e, yani başvurularla ilgili bir bir alan göreceksiniz. Oraya bastığınız zaman başvuru yapacaksınız. Başvuruda arkadaşlar sadece YouTube gözüküyor. Yani başka uygulamalar gözükmüyor. Dediğim gibi bir buçuk yıl önce kaldırıldı. Instagram'la TikTok artık yok. Sadece YouTube var. Ee, bilmiyorum acaba yeni şartlar geldiği zaman geri dönecekler mi? Geri dönme ihtimalleri de var arkadaşlar. Çünkü benim tanıdığım arkadaşlarım var mesela creator'lar. Bazıları Instagram'dan olmuş creator, bazıları TikTok'tan olmuş. İkinci soru arkadaşlar, eğer YouTube kanalım varsa ve ben creator olmak istiyorsam nasıl video çekmem gerekiyor ve kaç abone ve kaç görüntüleme getirmem gerekiyor? Yani görüntüleme sayısı ne durumda olması gerekiyor? Şimdi arkadaşlar eğer kanalınız varsa YouTube'da ve başvuru yapmak istiyorsanız ilk olarak beş bin aboneniz olması gerekiyor. Görüntüleme sayısı arkadaşlar yani biraz fazla olması lazım. Hani çok yorulmayın arkadaşlar çünkü başvuru zamanında eğer mesela abone sayınız çok fazla ama görüntüleme sayınız azsa çok yorulacaksınız. E, gerçekten hani böyle aşırı derecede çaba göstermeniz gerekiyor. Ee, ve çok sıkıntılı bir dönem oluyor arkadaşlar. Yani ben bu dönemden de geçtim. Mesela e, arkadaşlar başvuru zamanında sürekli başvuru atmak zorundasınız. Her gün başvuruyu kontrol etmeniz gerekiyor. Biraz zor oluyor. O yüzden arkadaşlar beş bin abone olması lazım. beş, diyelim ki hani beş bin aboneniz varsa e, bir ortalama olarak arkadaşlar bin ile bin ile bin ve üstü görüntüleme getirmeniz lazım yani. Şimdi arkadaşlar nasıl video çekmem gerekiyor? Eğer arkadaşlar video çekmek istiyorsanız ve hedefiniz abone ve görüntüleme sayısı arttırmaksa Arkadaşlar şu ana kadar yani e, gördüğüm kadarıyla en çok görüntüleme sayısı getiren videolar ya da video fikirleri şöyle sayayım onları. Ee, ilk olarak arkadaşlar yeni güncelleme spoilerları. Ondan sonra yeni güncelleme geldiği zaman o güncellemedeki gizli kutuların yerleri ya da işte elmas kodları. Bazıları arkadaşlar oyunda alabiliyor onları ya da e, çekiliş yapabiliyorlar. İşte evcil hayvanların çekilişi. Bu arada evcil hayvan çekilişi aşırı derecede işe yarıyor. Yani eğer mesela botunuz varsa, ondan sonra fahiskanız varsa, ne bileyim başka ne böyle nadir evcil hayvanlar varsa arkadaşlar ve mesela sizde bir sürü var diyelim. Mesela botodan bir dört taneniz var, üç taneniz var. Ondan çekiliş yapın arkadaşlar. Mesela bu gerçekten hani işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. Ee, böyle yapın. Bunu deneyin arkadaşlar. Bu çok iyi bir yöntem mesela. Başka ya şu anda aklıma gelenler sadece bunlar ya. Bilmiyorum, aklınıza başka bir şey geliyorsa yorumlara yazın. Ben de hatırlamış olurum. Ve son olarak arkadaşlar onlarla nasıl iletişim halinde olacağım eğer creator olursam. Şöyle söyleyeyim, eğer creator olursanız zorunlu olarak Discord'unuz olması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz Türkiye'de Discord ama yasaklandı. Onu biliyorum. O yüzden arkadaşlar V P N kullanmanız gerekiyor. Ve eğer Discord'unuzu yani çoktan indirmemişseniz onu A P K olarak indirin. Sonra V P N'yi indirerek Discord'u açmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar P K X D ile yani sürekli oradan iletişim halinde oluyorsunuz. Yeni spoilerlar, yeni haberler, yeni gelecek şeyler hep her zaman oradan atılıyor. Eğer mesela Roxy ile, Dreadboy ile, Admin ile konuşmak istiyorsanız oradan konuşmak zorundasınız. Belki diyebilirsiniz e-mail'den konuşamaz mıyım, Gmail'den konuşamaz mıyım? Hayır arkadaşlar, e, yani böyle bir fırsatımız yok maalesef. Biraz arkadaş uğraştırıcı yani. Özellikle hani creator olduktan sonra Discord işi biraz uğraştırıcı. Ama dediğim gibi hani bu yani önemli bir şey. Yani çünkü mesela diyelim ki oyunda bir e, yanlışlıklık oldu, bir bug oldu sizinle. Mesela isminiz değişti ya da numaranız değişti. Direkt arkadaşlar Roxy ile iletişime geçeceksiniz. Mesela benim kardeşim o, işte ismimi değiştirmişti. Sıfır, benim numaram sıfır sıfırdan, yani sıfırdan Creator e, numarasından başka bir numaraya döndü. Sonra ben direkt Discord'a girdim. Orada Roxy ile iletişime geçtim. Başvuru kısmında zaten Discord ayrı bir hanesi var orada. Hani isminizi girin diye oradaki hashtag'ınız girmek zorundasınız. Niye arkadaşlar? Şimdi siz creator olduktan sonra e, size bir e-mail gönderilecek. Bu mailde Discord grubu var. Yani bizim grubumuz. Bizim P K X'de oradaki adminler, oradaki işte creator'lar, yani tüm creator'lar var orada. Tüm adminler var orada.
Orada yeni haberler geliyor dediğim gibi. Oraya gireceksiniz arkadaşlar. Sonunda katılmış olacaksınız Discord, e, Discord grubumuza. Ve böylece bitmiş oluyor. Sonunda arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, videoyu bitirmeden önce. Creator olduğunuz zaman sizlere bir sürü böyle güzel şeyler veriliyor. Bedava evler, bedava kıyafetler, bedava paketler ve bu gerçekten çok güzel ve özellikle elmas ve altın konusunda. Yani her ayın başında bin beş yüz elmas, her ayın başında iki yüz bin altın veriliyor ve resmen her güncelleme geldiği zaman istediğinizi alabiliyorsunuz. Ve belki bu creator açıdan en sevdiğim şey olabilir. Ayrıca buluşmalar, oyunda buluşmalar yapıyoruz mesela. Çok tatlı oluyor böyle, herkes toplanıyor. Bir sürü yeni arkadaş ediniyorsunuz. Yani resmen dünya, her dünyanın her bir yerinde yeni bir arkadaşınız oluyor. Yani orada arkadaşlar bir sürü creator var ve adminlerle de arkadaş oluyorsunuz ve çok tatlılar resmen yani. Mesela soru soruyorsunuz, eğer oyunda bir hata olursa direkt soruyorsunuz mesela, direkt cevap veriyorlar. Ee, şunu söyleyeyim son olarak, eğer arkadaşlar siz oyunda herhangi bir sorunla karşılaşıyorsanız ya da eğer böyle özel bir sorunuz varsa P K X D ile eğer soru sormak istediğiniz bir soru varsa bana sorun, ben o, ben sizlere cevap veririm. Eğer arkadaşlar bu soru biraz böyle mesela admin gerektirirse, e, ben giderim sorarım isterseniz. Yani benim için arkadaşlar en önemlisi sizin böyle mutlu olmanız. Evet arkadaşlar, şu anda videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.